Boyasını kendini boydan boya. Oh, mastika mastika.
2017 yılında UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası listesine giren ve Edirne Belediyesi'nin organizasyonuyla düzenlenen Kakava ve Hıdırellez Şenlikleri bugün sona erdi.
Gün güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım valla. Allah. Yok mu çaresi dostlar? Fesubhanallah.
Öğlen saatlerinde Saraçlar Caddesi'nde Moris Kadın Meclisi Darbuka Topluluğu ve Edirne Belediye Bandosu gösterisi sahne aldı.
Aman basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Keyifli parçalar eşliğinde doyasıya eğlenen vatandaşlara Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın da darbuka çalarak katıldı.
Boyasını kendini boydan boya. Oh, mastika mastika.
Gerçekleşen yoğun katılımdan çok memnun olduğunu dile getiren Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, "Bu bir başlangıçtı. Daha güzel şenlikler ve festivaller yapacağız" dedi.
Çok güzel bir 3 gün geçirdik. Bugün de organizasyonumuzun son günü. Bu son günde de aslında bu grupla beraberiz, kadınla beraberiz. İşte Edirne tam da böyle bir şehir. Şehir dışından gelen kadınlarımız, şehirlilerimiz hep beraber, özellikle kadınlarımız özgürce eğlendiler, gönüllerince eğlendiler. Çok güzel sahne performansları izledik, çok keyifliydi. Gerçekten muazzam bir kalabalık vardı. Sayısal olarak sorarsanız henüz elimde net rakamlar yok. Ama şunu gördük biz alanda ve şehrimizde hepimizin gözlemlediği, önceki senelere nazaran çok daha fazla bir kalabalık vardı. Bu çok güzel ama bu aynı zamanda bize de bir sorumluluk yüklüyor açıkçası. Boş durmadık, bir taraftan anket yaptırdık alanda. Eksikliklerimiz neler, neleri tamamlarsak önümüzdeki sene daha iyi bir organizasyon yapabiliriz diye. Ben buradan özellikle Sayın Valimize ve Emniyet Müdürümüze de çok teşekkür ediyorum. Bütün kurumlarımıza. Gerçekten muazzam bir çaba sarf ettiler. Kendi arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma, birim amirlerime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten günlerden beri süren, hani herkesin eğlendiği ama background'unda inanılmaz bir mücadele var gerçekten. Herkes muazzam çalıştı. O yüzden çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu bir başlangıçtı. Daha güzel şeyler, daha güzel şenlikler ve festivaller yapacağız.
O yüzden bugün de kapanışımızın böyle olması, özellikle kadın odaklı olması beni çok memnun etti. Dediğim gibi işte Edirne böyle bir şehir. Edirne her şeyin en güzeline yakışıyor. Edirne'ye gelen misafirlerimiz her şeyin en güzeline yakışıyor. Biz de onlar için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Keşke cumartesi günü de hava güzel olsaydı, alanı daha iyi kullanabilseydik ama bazı zorluklar oldu. Ama ona rağmen gene de alandaydı misafirlerimiz. Ama bundan sonrasında dediğim gibi hem organizasyonun günüyle ilgili, tabii ki gün sayısını arttırmak bence önemli şehrimiz için ve misafirlerimiz için, Edirne'yi tanıtmak için. Edirne'ye gelen misafirlerimizin hem kültürümüzü tanıması hem şehrimizi tanıması bizim için çok önemli. Ama şunu da görüyoruz ki artık turizm potansiyelimiz her geçen gün artacak. Bize de bununla ilgili sorumluluklar yüklenecek. Biz de bunları eksiksiz bir şekilde yerine getireceğiz. Bu sene tüm dileklerim ve bundan sonraki görevim boyunca sadece Edirne ve Edirneli hemşehrilerim için.
Makarayı sar sar sar, çöz makarayı çöz çöz çöz. Sar makarayı sar sar sar, çöz makarayı çöz çöz çöz.